Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Fruit Ninja bölüm ikiyi çekiyoruz. Bu tarz bölümler için abone olup like atmayı unutmayın. Bugün şuradaki Zen yazana gireceğiz. Yani elmaya da girelim. Girdik. Bakalım bu neymiş. Hop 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 hop. Aa, süreli gene. Aa. Ana şeftali zaman durduruyor ve bunda meyve düşürebiliyoruz. Tamam. Güzel. Ya. Hop, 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 hop. Bu arada sesi kısayım. Sizden rahatsız olmayın siz. Ah. Meyve kaçırmayacağım çünkü puan almamız için önemli. Hop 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 hop. Buna yüz doksan bir yapmışım. İlginç, ben buna girmedim. Yani ben öyle hatırlıyorum. Siz o birinci bölüme bir bakın bakalım ben girmiş miyim? Hop hop hop. Hop hop hop. Ya söylesine bir şeyler demişti. Neyse. Boş verin. Hop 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 hop. Ah, kaçırdım. Üçlü combo. Dörtlü combo. Üçlü combo yapacaktım ya. Ama süre bitiyor. Oo, puanımız iki yüz on altıya çıkmış, harika. Yes. beşte za- zaman durdurdum şeftaliyle. Hop hop hop. Time up. Zaman doldu ulan. Dur bir dakika. Go. Bütün parmaklarımla oynayacağım. Hatta diğer elimin parmaklarıyla oynayacağım. Böylece puan kasacağım. Ne güzel. Şu an bütün parmaklarımla oynuyorum. İşte meyve kaçırıyorum. Yalnız aranızda Fruit Ninja bilenler var mı? Yani eskiden oynayanlar çocukluğunda falan. Çünkü kitleye bakıyorum, hep beni büyükler izliyor, anlamıyorum yani neden.
Uy. Ya ya ya. Tek elimin parmaklarıyla oynuyorum şu an. Uy. Tek parmak. Süre bitiyor. Yedi durdurduk ama beş üç iki bir time up. Time up. Yok istemez. Yalnız bu videoda başka oyunlara daha girebilirim. Söyleyeyim. Canım istemezse de girmem. Ya. Ne oldu ya? Bir dakika. Şuraya benim tabletin kalemi var. Şu an zaten bir tane şu ortada bir tane nokta var ve şurada bir tane kalem simgesi çıktı. Bakın şu an kalem simgesinin üzerinde o nokta. Bu benim kalemimin noktası. Şu an yok, şu an var, yok var, yok var. Böyle yaklaştırınca tablet otomatik algılıyor. Bu arada şu kalemde bakın böyle şeyler var. Böyle not oluştur, tüm notları bilmem ne bilmem ne var. Neyse arkadaşlar durun. Çıkılmıyor ben. Ben reklamı izleyeceğim. Can. Bir dakika. Geldim. Geldim dim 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 dim. Dim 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 dim. Dim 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 dim. Uy. Chop. Armory.
Şu an bu bıçağı upgrade yapıyorum. Taktım. Ne? Geç. Vudu, valu, valu. Yuu, bakalım hangisini kesecek. Hop. İkisini de kesti ve Zen'e girdi. Ama ben başla demedim. Neyse bunu oynayalım. Şaka şaka yapıyorum. Ay, zamanı durduran şeftali kaçtı. Neyse tekrar gelir. Oh maşallah. sekiz puan olduk şimdi. Yes, zamanı durdu. Ama şimdi devam ediyor. Bu arada gerçek hayatta zaman durmuyor ya onu alınca. Küçük çocuklar falan böyle zannedebilir. Aa, Meyve kaçtı. Gelin lan buraya. Bu arada arkadaşlar yakın, yakında Roblox ve Minecraft serisi de atacağım. Ne oluyor lan? Dalga geldi. Daha bugün bir tane hmm, ne yapsam? Shorts mu atsam? Çek çek shorts bulamıyorum ki. Neyse arkadaşlar ya. Bugün Minecraft çekerim. Death Run oynarız. Death Run ne diyor? Ne diyorsunuz? Ölüm koşusu Minecraft'ta The Hive, tabi Bedrock'ta. Minecraft Bedrock'ta The Hive diye bir sunucu var. Oraya giriyorsunuz. Death Run diye bir, yani ölüm ko- koşusu diye bir oyun var. Ona giriyorsunuz. Öyle işte, ben de onu oynarım. Şimdi bu videoyu bir dakika arkadaşlar, ben tuvalete gidip geliyorum bir dakika.
Evet arkadaşlar, geldim ama ödevler var. Annem ödevlere başlayalım diyor. Zaten ödevler de çok. Yani bu videoyu bu kadar çekeceğim. Minecraft'la Roblox'u da atamayabilirim. O yüzden kusura bakmayın. Neyse, ben bu videoyu kanala yükleyeyim. Sonra şey yapayım. Annemin telefondan ses geliyor. Kısmamış sesini. Neyse arkadaşlar, bu tarz videolar için abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. Bye bye.